Merhaba çocuklar. altıncı sınıf İngilizce yedinci ünite Holidays yani tatiller ünitesinin beceri temelli sorularını çözeceğiz. Başlayalım bakalım. Read the information below. Aşağıdaki bilgiyi okuyun and answer the question. Soruyu cevaplayın. Sandy and her family went on holiday both in winter and summer last year. Sandy ve ailesi tatile gittiler. Ne zaman gitmişler? Both and demiş bakın. Hem o hem de o demek. Yani hem kışın hem de yazın geçen sene tatile gitmişler. And ve here are the activities they did. Aşağıda da e, onların yaptıkları aktiviteler var. Winter holiday, mavi olan kış tatili. Summer holiday, kırmızı olan da yaz tatilini ifade ediyor. Neler yapmışlar bir bakalım. Winter holiday'de skiing, kayak yapmışlar. Playing snowball, kartopu oynamışlar. Visiting relatives, akrabalarını ziyaret etmişler. Summer holiday, yazın, yazki tatilinde e, neler yapmışlar? Sailing, yelkenliyle açılmışlar. Swimming, yüzmüşler. Ve yine visiting relatives yani akrabalarını ziyaret etmişler. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi is not suitable, uygun değildir for the speech bubble? Konuşma balonu için aşağıdakilerden hangisi uygun değildir? Burada Sandy diye kızımız var. Burada da tatiliyle ilgili bir cümle söylemiş. Söylediği cümle de bu yukarıda verilen durumla uyumlu olmalı. Hangisi uygun düşmüyor diyor. A seçeneğine bakalım. I and my family, ben ve ailem went to the seaside last summer. Geçen yaz deniz kıyısına gittik. Deniz kıyısına gitmişler miydi? Sailing ve swimming yaptıklarına göre evet gitmişler. B seçeneğine bakalım. We didn't see any famous places on my holidays. Tatilimizde diyor, her iki tatilde de yani hiç ünlü, meşhur yerler görmedik diyor. Ondan bahsetmiş mi? Hayır, bahsetmemiş. Evet, görmemişler. Bunu da söylemiş olabilir. C'ye geldik. We had a big breakfast with my grandparents. Büyük anne babamla birlikte e, büyük bir kahvaltı yaptık diyor. Yapmış olabilirler mi? Olabilirler. Çünkü visiting relatives, akrabaları ziyaret ettik demiş. Kahvaltı da yapmış olabilirler akrabalarıyla. D'ye geldik. It didn't snow. Kar yağmadı. And it was not cold last winter. Geçen kış hava soğuk değildi ve kar yağmadı diyor. Ama burada kış tatilinden, skiing'den ve playing snowball'dan bahsetmişti. O zaman bizim duruma uymayan, yani bunu kesinlikle söylemiş olamaz Sandy. Çünkü tatilde kayak yapmışlardı ee, ve kartopu oynamışlardı.
Gelelim ikinci sorumuza. Read the conversation below. Aşağıdaki diyaloğu okuyun and answer the question. Soruyu cevaplayın. Mike ve Merlin, Merlin aralarında konuşuyorlar. Mike'dan başlıyoruz tabii ki. Hi Merlin. Merhaba Merlin. What's going on? Nasıl gidiyor? Hi, I'm doing well. İyi gidiyor. I was on holiday with my family. Ailemle birlikte tatildeydim. Burada Mike bir soru sormuş. Merlin de ne demiş bir bakalım. We went to my grandparents' village. Büyük anne babamın köyüne gittik. Demek ki burada nereye gittin diye sormuş olabilir. They have a big house there. Orada büyük bir evleri var. Burada yine Mike bir soru sormuş. Bakalım cevapta ne demiş? It was fantastic. Harikaydı. Harika olan ne? Nasıldı diye soracak burada. Ee, büyük ihtimal tatilin nasıldı diye sormuştur. O da harikaydı diye cevap vermiştir diye tahmin ediyorum. Ama bakacağız şıklara. Everything was fresh and organic. Her şey tazeydi ve organikti. Mike yine bir soru sormuş. Cevabında da Merlin six days, altı gün demiş. altı gün dediğine göre tatille ilgili bir conversation olduğuna göre ne kadar kaldınız gibi bir soru olabilir. It was a very interesting experience for all of us. Hepimiz için ilginç bir tecrübeydi. Bakalım ne sormuş bizim sorumuzda. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi did not Mike ask Merlin? Hangisi ne Mike Merlin'e sormamıştır? Sormadı diyor. Did not. Bakalım. Where did you go? Nereye gittin? Nereye gittin diye sormuş olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü burada grandparent'ın village'ine gittik demişlerdi. O zaman A'yı eledik. Peki B'ye geldik. How was your holiday? Tatilin nasıldı diye sormuş. Burada ne cevap vermişti? It was fantastic. Harikaydı diye cevap vermişti. O yüzden bunu da sormuş olabilir. Bunu da eledik. Sonra geldik C'ye. What activities did you do there? Orada hangi aktiviteleri, ne aktiviteler yaptınız? Bahsetti, bahsettim yaptığı aktivitelerden bahsetmedi. O yüzden bunun yanına bir soru işareti koyalım. Bu olabilir diye. D seçeneğine bir bakalım. How many days did you stay there? Orada kaç gün kaldınız? Kaç gün kalmışlardı? Six days, altı gün diye cevap vermişti. O zaman bunu da eledik. Ve doğru cevabımız o zaman ne oluyor? Ceyhan oluyor. Üçüncü sorudayız. Read the text below. Aşağıdaki teksti yani metni okuyun and answer the questions three and four. üç ve dördüncü soruyu buradaki metne göre cevaplayın. Hi, I'm Peter. Merhaba, ben Peter. I'm from England. Ben İngil e, İngiltere'denim diyeceğim şimdi, olmayacağım. İngiltereliyim. I went to Turkey with my family for holiday last summer. Geçen yaz ailemle birlikte Türkiye'ye gittim. We rode hot air balloon. Ee, <clears throat> e, hot air balloon dediği burada balonla seyahat ettik demek istiyor aslında. E, peri bacalarında balonla böyle seyahat vardır ya, ondan bahsedecek. And saw fairy chimneys. Fairy chimneys dediği de peri bacaları. Looking from the sky was, was fantastic. Ee, gökyüzünden bakmak harikaydı. Then sonra we went to the seaside. Deniz kenarına gittik. I swam in the sea. Denizde yüzdüm and played volleyball on the beach with my friends. Arkadaşlarımla birlikte sahilde voleybol oynadım. Finally, son olarak I and my brother, ben ve erkek kardeşim went rafting on the Manavgat waterfall. Ben ve erkek kardeşim Manavgat Şelalesi'nde rafting'e gittik. It was really thrilling. O gerçekten heyecan vericiydi. Thrilling heyecan verici ama biraz da içinde korku olan böyle heyecan, korkutu, biraz korkutucuydu diyor. I think, bence I had an amazing experience in Turkey. Harika bir deneyim yaşadım Türkiye'de. I want to visit Turkey again. Türkiye'yi tekrar ziyaret etmek isterim. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi, daha doğrusu which of the following activities, aşağıdakilerden hangi aktiviteler did not Peter do? Peter hangisini yapmamıştır? Riding hot air balloon yapmış mıydı? Evet, yapmıştı. Balonla seyahat etmişti. Hemen şuradan bulabiliriz aslında. Şöyle yapalım. Ee, we rode hot air balloon dedi. Daha sonra playing beach volley. Şurada play volleyball on the beach dedi. Şunun rengini değiştireyim. On the beach dedi. Bunu da yapmış. Rafting dedi. Rafting yapmış mıydı? We went rafting demişti bakın burada. Bunu da yapmıştı. Sailing yapmış mıydı? Sailing yapmamıştı. O yüzden bizim doğru cevabımız burada Denizli. Geldik dördüncü sorumuza. Yine metne göre cevaplayacağız bu soruyu. According to the text, tekste göre yani metne göre Peter Peter, e, birincisine bakalım A'ya. Had a boring summer vacation. E, sıkıcı bir yaz tatili geçirdi. Sıkıcı bir tatil miydi? Eğlendiğinden, tekrar geleceğinden bahsettiğine göre güzel bir tatildi. Ayrıca şurada ne diyor? Amazing experience diyor. Harika bir deneyim yaşadım diyor. O yüzden boring değil yani. B'ye geldik. Loved his experience in Turkey. Türkiye'deki deneyimini sevdi. Yine buradan buluyoruz. Amazing experience diyor. O zaman bu doğru. Şöyle yanına bir soru işareti koyalım. Bu doğru olabilir diye. Ama yine de diğerlerine bir bakalım. C. E, went swimming in the waterfall. Şelalede yüzmeye gitti diyor. Yüzmeye gitmişti ama şelalede mi yüzmüştü? Hayır, şelalede yüzmemişti. O yüzden bu yanlış. D'ye bakalım. Played volleyball with his mother. Voleybol oynamıştı ama with his mother'la mıydı? Yani annesiyle miydi? Hayır, arkadaşlarıyla, with his friends'ti. O yüzden D'yi eledik. Doğru cevabımız ne olmuş oldu? Bolu olmuş oldu. Şöyle tik atıyoruz Bolu'nun yanına. Geldik beşinci sorumuza. Read the conversation below. Aşağıdaki diyaloğu okuyun and answer the question. Soruyu cevaplayın. Harry ve Denise arasında bir diyalog var. Sorularımızı kim soruyor? Harry soruyor. Denise de cevap veriyor. Bakalım Denise nasıl bir cevap vermiş? We went to Curry's Bakery with Dave and Susan. Dave ve Susan'la birlikte Curry'nin fırınına gittik. Unlu mamulleri demek ya bakery. Fırına gitmişler ya da unlu mamulleri satan yere gitmişler. Nereye gittin diye sorabilir mesela, değil mi orada? Yine Harry bir soru sormuş. Denise demiş ki to taste their favorite pumpkin pie. Pumpkin pie dedi burada pie turta, pumpkin de bal kabağı olduğuna göre e, bal kabaklı turta ya da bal kabaklı böyle tatlı bir kurabiye gibi de düşünebilirsiniz. E, onların favori en sevilen e, lezzeti olan pumpkin pie'yi tattık. Tatmak için diyor gittik diyor. Yine bir soru sormuş. Yes demiş. Yes dediğine göre demek ki burada bize yes no question sormuş. Evet, fakat we waited for twenty minutes to find a table. Bir masa bulabilmek için yirmi dakika bekledik diyor. Bakalım. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi does not complete, tamamlamaz the conversation? E, diyaloğu tamamlamaz diyor. Burada üç tane boşluk olduğuna göre buradaki dört tane şıklardan üçü bu e, diyalogumuzu tamamlıyor. Bir tanesi sorunun dışında kalıyor. Bakalım. Why? Niçin demiş. Niçin nereye ekleyebiliriz? Burada to taste, tatmak için, their favorite pumpkin pie, onların e, bal kabağı turtalarını tatmak için gitmişler ya, önceden gittik diyorlardı. Ne için olduğunu da to diye ifade ediyor. Yani burada for tasting de diyebilirdi. Onun yerine to taste demiş. Tatmak için. O zaman bizim e, ilk şıkkımızı why dolduruyor.
O zaman bunu e, tamamladığı için şunu eledik. Sonra geldik B'ye. Did you eat? Did you eat it? Yedin mi? Onu yedin mi? Buradaki it dediği şey ne? Pumpkin pie. Yes, evet, but we waited for twenty minutes to find a table. Evet, fakat yirmi dakika bekledik diyor. Ee, yes, no question mı? Evet, yes, no question. Evet, yedik. Ee, hayır, yemedik diye cevap vermesi gerekiyor, değil mi? Yes, no question'da ve direkt yardımcı fiiliyle başlaması gerekiyor. W H question'ı yani W H question'da başlamaması gerekiyor. Bu da bizim durumumuza uyuyor. O yüzden bunu da eledik. Onu da buraya koyabiliriz. Geldik C şıkkına. How much did you pay? Ne kadar ödedin? Ne kadar tuttuğuna dair ya da faturadan, hesaptan bahsetti mi? Bahsetmedi. O yüzden bu olabilir dedik. Bunun yanına da bir soru işareti koyduk. Olabilir diye şöyle. Sonra da geldik diğer şıkkımıza. Bakalım. Where were you yesterday? Dün neredeydin? Dün neredeydin diye ilk sorumuz olabilir, değil mi? Dün neredeydin? We went to Curry's Bakery. Şuraya gittik diyor. Nereye gitmiş? Curry'nin bakery'sine gitmiş. O yüzden bu da olabilir. Bu da olabilir. Olduğuna göre bunu da eledik. Doğru cevabımız da ne olmuş oluyor? C şıkkı. dört, pardon beş C şıkkı olmuş oldu. Geldik altıncı sorumuza. Read the text, metni oku and complete the sentence. Cümleyi tamamla. Okuyalım bakalım metnimizi. Robert is a hardworking university student. Robert çok çalışkan bir üniversite öğrencisi. He likes going skiing with his friends. O arkadaşlarıyla birlikte kayak yapmayı, e, kayak kayağa gitmeyi sever. They have fun a lot together. Onlar birlikte çok eğlenirler. In summer, yazın, he usually goes hiking. O genellikle doğa yürüyüşüne gider. But skiing is his favorite activity. Fakat kayak yapmak onun favori, yani en sevdiği aktivite. Bakalım. Yani burada neden bahsediyor? İki tane aktiviteden bahsediyor. Kayak yapmaktan bahsediyor. Bir de hiking'den bahsediyor. İkisini kıyaslamış ama hangisini daha çok seviyormuş? Skiing, yani kayak yapmayı daha çok seviyormuş. According to the text, tekste göre Robert, bakalım şıklarımıza. Thinks, Robert thinks, Robert'a göre going on a holiday in winter is more enjoyable. Ee, kışın tatile gitmek daha eğlenceli. Daha eğlenceli mi? Ee, kayak yapmayı daha çok sevdiğinden, onun en favori aktivitesi olduğundan bahsediyor. O yüzden bu doğru cevap olabilir. O yüzden soru işaretimizi bir koyalım bakalım.
Ama diğerlerine de bakmayı ihmal etmeyelim. B'ye baktık. Doesn't prefer. Prefer ne demek? Tercih etmek demek. Doesn't prefer, tercih etmez. Walking in nature in summer. Yazın doğada yürüyüş yapmayı tercih etmez. Bakın burada hiking demiş. Hiking doğada yürüyüş yapmak, doğa yürüyüşü. Hiking yerine burada ne kullanmış? Walking in nature, doğada yürümek demek e, demiş. Tercih etmiyor mu? Hayır, tercih ediyor ve seviyor hiking yapmayı. O yüzden e, bunu demiş olamaz. Eledik bunu. Geldik C'ye. Doesn't Robert doesn't usually study his lessons. Genellikle Robert derslerine çalışmaz. Çalışmaz mı? Burada hardworking university student demişti. Çalışkan bir öğrenci olduğundan bahsetmişti. O yüzden bu da bizim cümlemizi tamamlayamaz. Geldik Denizli'ye. Robert thinks, Robert'a göre skiing is boring. Kayak yapmak sıkıcı. Kayak yapmanın sıkıcı olduğundan bahsetmedi. Kayak yapmayı da seviyorum. Ee, hiking'i de seviyorum dedi ama hiking benim favorite activity'm demişti. O yüzden böyle bir şey demiş olamaz. Bizim doğru cevabımız ne olmuş oluyor? Şöyle tik atalım yanına, A olmuş oluyor. Birinci sorudayız. Read the text, metni oku. Look at the pictures, resimlere bak and complete the sentence, cümleyi tamamla. The visuals below, aşağıdaki görseller show, gösterir what kind of activities Mike did on his holiday. Mike'ın tatilinde yaptığı aktivitelerin neler olduğunu gösteriyormuş. Bakalım Mike yüzmüş mü, çarpı atmış, yüzmemiş. Burada e, antik kent ziyareti yapmış mı? Evet, yapmış. Bisiklete binmiş mi? Tik atmış, binmiş. Buradaki olta, balık tutmuş mu? Hayır, tutmamış. Burada bir çadır görüyoruz. Kamp yapmış mı? Yapmış tik attığına göre. Şimdi, which of the following, aşağıdakilerden hangisi does not complete, tamamlamaz, the sentence above, aşağıdaki cümleyi hangisi tamamlamaz? Mike demiş, nokta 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 demiş. Bakalım. Mike visited ancient places. Mike e, antik kentleri ziyaret etti. Antik kentleri ziyaret etti mi? Evet, etti. Şurada tik attığına göre. Şunu eliyoruz o yüzden. Çünkü not demiş burada. Hangisi tamamlamaz demiş. O yüzden tik attık. Geldik B'ye. Mike swam in the sea. Mike denizde yüzdü. Denizde yüzmüş müydü? Hayır, yüzmemişti. Çarpı atmış. Burada tamamlamaz dediğine göre bu tamamlamıyor aslında. E, doğru olabilir diye bir soru işareti koyduk. Ama diğer şıklarımızı da bir devam edelim bakalım. Mike went camping. Mike kamp yapmaya gitti. Bakalım gitmiş mi? Evet, tik atmışlar. Mike kamp yapmaya gitmiş. O yüzden bunu da ele, eledik. Tamamlıyor çünkü bu da. Geldik sonuncu cümlemize. Mike rode a bike.
E, bisiklet sürdü. Bisiklet sürdü mü? Bakalım. Evet, tik var. Bisiklet de sürdü. O yüzden bu da tamamlıyor. Biz tamamlamayanı bulacağımız için e, hangi şıkkımız bizim doğru oluyor? Şu şıkkımız, B şıkkımız doğru oluyor. Denizde yüzdü diyor. Yüzdü mü? Evet, yüzdü. Tamamlıyor aslında ama biz tamamlamayanı not dediği için tamamlamayanı bulacağımız için de doğru cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Sekizinci soru. Read the conversation. Diyaloğu oku. And answer the question. Soruyu cevapla. Emily and Sally aralarında, Emilia mı oluyor acaba bu? Emilia da olabilir. Neyse, aralarında konuşuyorlar. Bakalım. Ee, Emilia diyor ki, Where did you go on holiday last summer? Geçen yaz nereye gittin? Sally de demiş, We went to Çıralı, Antalya. Antalya Çıralı'ya gittik. It was wonderful. Harikaydı. Oh, really? Oh, gerçekten mi? What did you do there? Orada ne yaptın? We went camping. Kamp yaptık and walked in the forest. Ve ormanda yürüdük. Did you swim in the sea? Denizde yüzdün mü? No, hayır. I and my husband can't swim. Ben ve eşim yüzemeyiz. Yani yüzmeyi bilmiyorlarmış. What about Olympus? Peki ya Olympus? My husband doesn't like ancient places. Eşim e, antik yerlerden hoşlanmaz. We didn't visit it. Biz orayı ziyaret etmedik. Bakalım ne istiyor bizden? Which of the following, aşağıdakilerden hangisi did Sally do on her holiday? Hangisini Sally yapmıştı? Bakalım bir. Burada e, bir antik kent var. Bunu ziyaret ettiler mi? Hayır. Kocam diyor ya da eşim sevmiyor, o yüzden gitmedik dedi. Bunu eledik. Yapmadı yani. Sonra Bolu'da e, kamp yapmak var. Kamp yaptılar mı? Hemen buluyoruz şuradan. We went camping and walked in the forest diyor. O zaman bizim doğru cevabımız Bolu oluyor. Ama yine de bir bakalım diğerlerine. Ceyhan